Bu video klipte ne söylediğime dikkat etmenizi istiyorum. Besle, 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 besle. Eğer besle kelimesini duyduysanız bunun nedeni söylediğim şeyin bu olmasıdır. Peki, şimdi bu video klipte ne söylüyorum? Besle, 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 besle. Eminim şimdi duyduğunuz kelime fesle. Ancak bu videoyu tekrar baştan oynatır ve sesleri videoya bakmadan dinlerseniz söylenen kelimenin tam olarak aynı olduğunu anlarsınız. İki klipte tek değiştirdiğimiz şey ağız hareketidir. Söylenen şeyler aynıdır. Bunu iki klibi aynı anda oynatarak size kanıtlayabilirim. Hangi klibe odaklandığınıza bağlı olarak duyduğunuz şey değişecektir. Besle, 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 besle. Yani gördüğümüz şey beynimizi ve duyduğumuzu etkilemektedir. Ve bunun tersi de doğrudur. Bebekler de yeni kelimeler öğrenirken ağız hareketlerinize odaklanırlar. Nedense bebeklerin ağız hareketleri konusunda bir sezgisi vardır. İşte bu sebepten dolayı bebeklerinize bir kelimeyi söylerken veya öğretirken ağız hareketlerinizi de tam olarak görmelerini sağlamalısınız.